Saygı çünkü dazlak çetemiz, bende emanetler, kafada beremiz, paçaları sıvadınız görmeden dereyi.
Alo, neredesin?
Fark etmez her alanda elinize vereyi.
Biz karşıya geçtik abi, bekliyoruz o zaman.
Brotherhood Music.
Yani bir de şu geri koltuklar var. 1900
Ben.
Ya bu bayağı 7,5. Oha.
Muhteşem.
Ayrılıyor. Mesela şeyle fark etmişsindir. Bir 4 track 6 track'e ayıran AI var. Bir de sadece 2 track. Mesela sadece isolated gitar ve diğerleri diye çıkartan var. Genellikle abi 2 track çalışanlar aşırı akıllılar. Çünkü sadece gitar, o kadar çok gitar şey yapmaya eğitilmişler ki gitarı çok iyi algılıyor. Gitar frekansını çok iyi şey yapıyor, alıyor ve çok iyi doğaçlayıp çok güzel bir şekilde sana sanki isolated gitar. Ha, tabii ki de sana bir şey stüdyo kalitesi sunamıyor ama çok iyi bir şekilde yani o gitarı duyumlayabiliyorsun. Özellikle bu senin kulağının işte ne bileyim drum'dayken biliyorsun aynı hertz aralığına bazen geliyorlar ve bir karmaşa oluşuyor. Böyle sanki dört tane enstrüman aynı anda çalıyor, orada ne çaldığını, oradaki harmoniyi duyamıyorsun mesela. Bu yapay zekalar çok iyi bir şekilde onu çıkartabiliyorlar çok iyi eğitildikleri için.
Ben Atay'a demiştim ki ya ben bu dersi nerede kullanacağım demiştim.
Ve doğaçlayabiliyorlar.
O da o ses teorisi, mes teorisi lan illa kullanırsın demişti.
Mesela
Harbiden dediğim Fourier dönüşümünü yapıyorsan yani.
aynen öyle. Bak şarkı, mesela Spotify şarkıları bu şekilde sayıyor.
Yapmış bile yapıyor.
Siz bu çevrim sayesinde çalıyor zaten.
Shazam da mı böyle ediyor?
Aynen öyle. Aynen öyle. Tam dalganın tam uyuşmasıyla abi. Çok az duyuluyor. Bazı yerlerde duyulmuyor bile.
Yeah.
Bak mesela şurada. Burada gitarda bir pinch attığını falan duyuyorsun.
Evet.
Gibi. Yapay zeka nasıl ayırdı bu şarkıyı şimdi? Onu size göstereceğim.
Oğlum bayağı başarılı ha.
Bayağı başarılı.
Bunu AI mi yaptı?
Nereye izole? Aynen. AI ile izole etmiş.
Aynen. Ben yaptım lan.
Crazy dude.
Sen zaten sen attın ya.
Aynen. Çok başarılı.
Bro, that's
Aşırı başarılı. Bazı şeyleri duyamıyorsun gitar. Çünkü şeyde kalıyor. Adını sen söyle.
crazy.
Üretiyor mu acaba? Yoksa
Üretiyor. Kesin üretiyor. Üretmese duyamaz bence.
That's crazy.
şey gibi bir şey bu.
Anlayamaz.
Eksi pikselleri tamamlayan Nvidia şeyi gibi sesi tamamlıyor.
Gibi. Ben, ama bak bunu
Crazy.
İlginç.
teorik olarak duymadım bunu ama kesinlikle yaptığından eminim.
Burası Bahçeşehir lan. Sanki New Jersey.
Mutluyum abi. Hayatımdan memnunum ya. Aynen, Mobile Arcade geldi, huzur geldi. Ama kesinlikle Mobile Arcade işte yani bu şeye kadar, yaza kadar şey yaparım yani. Aynen, müzikle ilgili bir projem olsa yapay zeka kesinlikle gelirim yani. Argesinde varım yani.
Abi herkes yarı dönemde diyor ki yapay zeka öğreneceğim, yapay zeka öğreneceğim.
Dostum yapay zeka öğren. Yazılım öğren.
Yazılım öğreneceğim.
Of of.
Hala çekiyor mu lan?
Hayır, durdurdum.
İşletmemizde çekim yapmak yasaktır. Lan sana Deniz anlatıyor işte oğlum. Şey diye işte hızlıca yap falan diye.
Aynen.
Oğlum bunların hepsi indie hacker felsefesi. Bence bitti yani, o ümit satmaktan başka bir şey değil. Zamanındaki Ege Fitness muhabbetlerine benziyor. Anladın mı?
Eat the fucking shit. Tek bir dinim var, o da çalışmak.
Aynen öyle. Tek bir dinim var. O da benim sıkı çalışmam. Artık yeter yani, anladın mı? Hani ben o yüzden indie hacker'lığı çok beğenmiyorum.
Hı hı.
Bence bir şey yap, bir tane bir şey yap tutsun yani. Niye 100 tane şey yapıp hiçbiri tutmasın?
Peki tutkunu birleştirmek hakkında ne düşünüyorsun?
Ama zaten tutkun olduğun şeyi yaparsın ki, öyle de olmuyor ki yani. Whatever yani. Bir de o kadar da değil ki, zaten tutkun olduğun şeyi yapıyorsun gibi oluyor.
Yok. Peki şey diyorum. Tutacağını bildiğin işi yapmak mı istersin? Yoksa tutkularını birleştirdiğin, tutkulu duyduğun şeyi yapmak mı istersin?
Kesinlikle tutku.
Ya güzel bir şey yapmak istersin abi. Güzel şeyde tutkulu bir şey olmuyor mu zaten?
Bilmiyorum abi, tutkucuyum abi.
Ben şahsen güzel bir şey yapmak isterim. O da zaten tutkulu olduğum bir şey olur. Ya diyorum ya, gidip işte galerici olmanı istemiyorum. O yüzden bu işe çok da sıcak bakmıyorum.
Sushi de çok.
Uzun vereyim.
Gidip galerici olmanı istemiyorum. O yüzden mesela bu işe çok sıcak bakmıyorum.
Galerici değil de şey olabilirsin ya. Ses mühendisi.
O güzel.
Mükemmel olur.
Ama galerici ne abi ya? Onu mu olacağım? Bu yaştan sonra.
Aynen. Abi ben, şimdi şey vardı ya, sen mi demiştin bana? Böyle bazı meslekler paran olduğunu belirtmek için bazı alımlar yapman gerektiği hakkında.
Aynen. Onu konuştuk biz zaten.
Ne ara konuştuk bunu ya?
Yo, yo, müteahhit mesela illa Mercedes'le gelmek zorunda yani.
Aynen öyle. Yoksa başardığını anlayamazsın.
Bu adamın parası var diyorsun.
Böyle kötü bir araçla geldiğinde diyeceksin ki oğlum bu adam demek ki iş yapmıyor falan.
Yalan dolan ama işte.
Orada şey yapmanın, hava atmanın ve görgüsüzlüğünü göstermenin bazı meslekleri var.
Kandırma amına koyayım, evet yani.
Ama bizim öyle bir mesleğimiz yok orada ama neyse.
Kesinlikle tutku. Tamam.
Yani biz golfe de binebiliriz yani. Ve milyonlarımız olabilir.
Tamam, galerici olursan lazım ama. Galerici olursan Lamborghini ile gelmen lazım.
Kesinlikle.
Ya oğlum lambar gambar değil.
En baba galerici.
BMW kardeşim. F10'a bineceksin abi.
Doğru doğru.
F10'a bineceksin ya.
Oğlum ben geçen Beylikdüzü'ndeydim, şey gördüm. Lamborghini Gallardo gördüm amına koyayım.
Nasıl sarı mıydı?
Turuncuydu.
Ah. Neyse.
Senin mi var?
Yok <laughs> benim değil de. Ben de genelde ya sarı oluyor ya turuncu oluyor ya böyle yeşil oluyor. Yani ayrı renk oluyor ya biraz.
Turuncu gördüm aynen.
Ben de o yüzden dedim ki o renklerden biri mi?
Evet, turuncu gördüm. Bilemedin abi. Seninki değildi, seninki değildi.
Abi benimki değil abi.
Seninki garajda.
Benimki garajda. Benimki garajda. Biliyor aslında. O normal.
Ya bilmeyen biri değil aynen ama.
Ama ne var benim bilmiyorum.
Be var bilim.
Bana çok dinlenesi bir adam gelmiyor.
Abi bak ben söylemek istiyorum. Ben insanların fikirlerine değer vermiyorum. Herhangi bir insanın fikrine hiçbir değeri yok bence insanların kendi fikirlerinin, yorumlarının. Çünkü zaten bizimkiler de hani çünkü zaten değişecek abi fikrin.
Aynen abi. Bizim değerlerimiz daha iyi.
Ve hani fikrinin birçok bir anlamı da yok. Sen bu senin kendi şeyin falan yani. Hani fikrin bir değeri yok bence. Kim söylerse söylesin.
Mesela bunu paylaşmamızın sebebi de aslında kendimizi geliştirmek yani. Bir nebze. Bizim.
Ya bilmiyorum abi. Mesela o yüzden podcast falan dinlenir ama hayır şey dinlenir mesela.
Onu tartışıyoruz mesela. Fikirlerimizi değiştirmeye çalışıyoruz.
Şey dinlenebilir mesela, ne bileyim. İşte yeni bir şeyler varmış böyle. Bu adamlar bunu böyle yapmış. Hani sana bilgi veriyor, anladın mı? Fikir vermek olarak.
Evet, konuşurken kendini çek. Beni niye çekiyor?
Fikir vermekten öte hani sana adam kendini anlatıyor. Adam ben bunu bunu yaşadım diyor. Hani ben fikrini belirteceksen bu sanata giriyor abi bence yani.
Tabii.
Şahsi fikrini belirteceksen bunu hani sözlerinde belirtmek ne bileyim.
Tamamen kesinlikle.
Bilmiyorum, bana çok şey gelmiyor. Sanat oluyor yani.
Tabii.
İçtin mi lan onu?
Bir şey diyemedim.
İçmiş.
Oğlum bitirdim lan.
O yüzden ben podcast çekmeyi falan çok sevmiyorum.
İşe böyle siz anladım da.
O zaman yürüyelim.
Ben sana uyuyayım.
Let's go. Buraya gelince insan diyor böyle. Dostum, insanlıkta bir umut var. Gerçekten toplum var
Bilmiyorum abi, ben
Abi
dostum.
katılmıyorum bu arada.
ben mesela evdeyken böyle öksürdüm öksürdüm abi, böyle bayağı
Amerika gibi. Baksana şuralara bak.
Ha bak burası çok
boğazım kötüydü. Buraya geldi iyileştim bak. Buraya geldim iyi oldum.
Yani adam buraya gelmiş iyileşmiş yani. Böyle bir şey mi var?
Boğazım düzeldi.
Amerika kokusu çekince. Bak burası gerçekten biraz Amerika'ya benziyor. Sanki böyle Walmart'ın önündeyiz gibi.
Aynen Walmart'a geldik gibi.
Değil mi?
Çok güzel iş.
Aynen.
Dostum
Ama Atakent daha iyi ya.
Atak.
bu devlete birazcık şeyim düzeldi dostum. Ümidim arttı dostum.
Şey, her şeye okeysin buna değilsin. Oğlum amına koyayım soyakta 10 tane mermi attılar lan senin üzerine.
Ya bir bok gibi bir şey çünkü oğlum.
Oğlum ne olacak?
<laughs> Hayır, ondan bir şey olmaz da gereksiz yani, ne bileyim.
Ne
Gel girelim o zaman. Gel.
Şey yap. Hadi Airfryer bakıyoruz.
Hadi Airfryer bak.
<laughs> Ya bu kaç litre sushi?
Çekim yasaktır ya.
Bu bayağı 7,5.
Oha.
Muhteşem.
Çok güzel.
Benimki 3,5.
Çok iyi dişi. Kaç derecede?
Ne derecede?
Pişiriyor maksimum.
Ne bileyim.
Yazmıyor mu üzerinde? Seninki şey mi bu mu?
Xiaomi ama bu da değil. Benimki beyaz ve ben hani daha küçük biraz.
Küçük mü?
Bundan da küçük. Bak bu 4-6 litreymiş bu.
Biraz da öğrenci paketi. Ya 7,5 oğlum 8-9 litre olsun böyle. Hayvani bir şey olmalı ya.
Oğlum şundan bak bak bak.
Ha bu.
7,5'muş o. Bu mu?
Bu daha da pahalıymış. Evet.
Ama bu ikili mi?
9 litre. Bu biraz daha geniş. Evet.
Çok güzel.
Güzel.
10 bin lira oğlum ya. 10 bin lira verilir mi buna?
Bilmiyorum ya.
8.3.
Peki bir taraf başka kızartma.
Bence bu daha mantıklı ya.
Öyle mi?
Bana öyle geldi. Abi hemen attılar bizi.
Kayıtta mıydı?
Yok.
Yo aklıma kadın direkt amına koyayım salak.
Kadın niye çekeyim ya? İyi yaptı oğlum işte.
İyi ilgilendi işte.
Niye?
Almak isteseydik hemen alırdık yani orada.
İlgilendi abi. Ay almak istesek alırdık oğlum.
<laughs> Ama alıcı değildik biliyorsun.
Ay almak istesek alırdık.
<laughs>
Abi alıcı değiliz tabii ki de. Ben Airfryer'ları incelemek için girdim oraya. Konuşuyor sonuçta.
Yani ne bileyim abi.
Hadi gelin Migros'a gidelim mi?
Emircan iş adamı ya. Hep arıyorlar ona.
Adamın işi var.
Pick up the phone baby.
Yaradanım Allah'a ve ikinize sözüm olsun ki 2025'te bir hackathon derecesi alacağız. Bunu
Biliyorsun oğlum.
Ya Allah.
Evet.
çocuklar oğlum.
Bu arada dostlar, şöyle de diyebiliriz ki bakın dergi aldım. Lüks Hayaller Dergisi.
Şşt, bekle.
Öyle.
<laughs>
Lüks Hayaller Dergisi aldım arkadaşlar. 145 liraya. Biliyorsun oğlum. En iyisi olduğumuzu biliyorsun oğlum. Oğlum fit check yapsana.
Waikiki yağmurluk, Puma Sweat Top, De Facto Jeans, Adidas Shoes.
Oo. Oo.
Hepsi bu kadar oğlum.
Oo. Bere bere.
Onunla kaç... Abi berede çalıntı.
Bere.
Selam olsun Kubilay'a.
Havana. Havana Onana.
Havana'ya hoş geldiniz. Park içinde köpek gezdirmek kesinlikle yasaktır diyor.
Abi yasak olmasına rağmen herkes burada gezdiriyor, ben söyleyeyim.
Hayatımız yapar farklı oluyor.
Evet arkadaşlar, Havana Park'tayız. Evet.
Bro. Çok iyi ya. Çok iyi oğlum.
Yani burası da bir bambaşka bir huzur var tabii. Yani kesinlikle.
Çok bambaşka atmosfer. 10, 10, 10, 10. Mesela Yiğit kardeşime selamlar abi. Bana 560 Sej'in Hot Wheels halini vermişti.
Hı hı.
Abi baksana şu arabanın yani bak mesela Mercedes konsol tabii biraz daha kalabalık, biraz daha göz yoran nitelikte. Yani butonlar yani biraz daha böyle uçak kokpitimsi. Gördüğünüz gibi ama o zaman çünkü BMW biraz daha böyle şey bir doktrin izliyor abi. Sportif, konfor ve şey odaklı değil. Adına sen söyle, özellik odaklı değil. Tabii özellik de var gene de. Tabii Mercedes böyle şeylere daha premium, daha işte ne bileyim gördüğünüz gibi şey odaklı şey gibi. Bunun içinde çok güzel bir V8 makine var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ve şu deri koltuklar var. 1980 yani bu late'inde 90 ve 2000'de üretilmiş koltuklar, başka hiçbir şeyde yok. Yani abi bu gerçekten Peugeot 406'nın, Peugeot 407'nin koltuğu, şu Mercedes'lerin koltuğu, E'lerin, W124'lerin koltuğu olsun. Bu işte bu C126 değil mi? Aynen C126 demiştik. C126'nın koltuğu olsun. Ya muazzam otomobiller, muazzam koltuklar ya bunlar 250 bin 300 bin kilometrede böyle erimiyorlar ya. Muazzam bir interior kalitesi.
Abi, geçen gün ben bir Güneşi Gördüm izledim. Güneşi Gördüm eski film. 2009 yapımı. Mahsun Kırmızıgül. Anlattığı şey bir tane aile var doğuda. Terörden kaçıyor. Göç etmesi gerekiyor. Bir kısmı abi İstanbul'a geliyor, yerleşiyor. Çocuklu olan kısım. Bir kısmı diyor ki ben bıktım artık bu ülkeden, Norveç'e gideceğim diyor. Sen.
Aynı ben.
<laughs> O işte kaçak yollara vuruyor. Bir tane tanıdıktan, Cuma diye bir tanıdıktan abi insan kaçakçısı buluyorlar. İnsan kaçakçısına şey oynuyor. Osman Aga oynuyor. Akasya Durağı Osman Aga.
Ha, Osman Aga. Osman Aga.
Osman Aga da böyle tripli böyle şey böyle siyah böyle deri montlar giyiyor böyle şey içiyor.
Ne?
İşte şey anlatıyor. Ben sizi kaçırırım ama garanti de veremem falan. Böyle kötü bir adam tipi de veriyor ama gerçekten de kaçırıyor. Önce Yunanistan'a gemiyle götürüyor bunları. Ondan sonra orada tırın arkasına atıyor. Yunanistan'dan Danimarka'ya kadar götürüyor. Bütün yolu şey kaçak gidiyorlar. Ondan sonra işte Danimarka'da bunu akrabası alıyor. Danimarka'da Norveç'e giderken polis çeviriyor bunu.
Ne?
O da diyor ki işte kaçak girmişsiniz, mahkemeye karşıya çıkacaksınız, işte hesap vereceksiniz gibi oluyor. Bu da işte ayaktayken ailenin babası diyor ki benim çocuğum mayına bastı. Biz terörden kaçtık. İnsanca yaşamaya geldik falan, acındırıyor. Bu Norveçler de böyle ağlıyor. <laughs> Çok kötü durumda bunlar. Bunları almamız lazım diyor. Çocuk, sakat çocuğa şey bağlıyorlar, para bağlıyorlar. İş buluyorlar. Markette hepsi işe giriyor. Ve en güzel hayatı bunlar yaşıyor. Norveççe'de öğreniyorlar falan. En iyi Kürt aile bu. Yani bunlar hepsi Kürt de. En iyi Norveç'e aile giden aile en iyi aile oluyor. Sonra bir tanesi İstanbul'da abi Kado. Travesti oluyor Kürt. O da öldürüyor abisi onu. <laughs> O kötü. Bir tane Mersin'e giden kısım var. Onda da şey oluyor. Mersin'e gidenler de işte çok çalışıyor. Kötü şartlarda çalışıyor. Hiçbir şey olmuyor onlardan. <laughs> Hikaye bu. Kürtlerin bütün zorluklarını <laughs> bir filmde toplamış Mahsun Kırmızıgül.
Dünyanın en kötü yeri dediler. Mekana bak.
Aynen abi.
Mekana bak, kocaman amına koyayım. Allah Allah. Hadi gel girelim mahalleye. Mahalle turu.
Niye bilmiyorum ki. Ne tarafı o?
Direkt yeme.
Ha.
Aha.
Aha bu da Bulgar lan.
Hangisi?
Güzel mi?
<clears throat> CC yazıyor.
Cece.
C Siliven değil mi?
CC neresi?
Hı hı.
Biliyorum.
Burada şey Naciye teyzem benim.
Abi çekebilir miyiz? Bir sıkıntı olur mu?
Yok.
<laughs> Görüntü yayına çekiyorsun.
Evet. Canlı yayın.
Canlı yayına görün.
Canlı yayına gidiyor sesli görüntü.
Aynı bura 500 evler gibi abi. 500 evlerde benim anneannemler Yugoslav göçmeni.
Aha.
Ora nere lan?
Onlar orada full. Burada Bulgarlar çok değil mi?
Esenyurt'ta mı orası?
Ya Bulgaristan göçmenleri çok.
Aynen değil mi?
Bulgar.
Orada yani hani Bulgaristan göçmeni.
Evet, şu an
Bizimkiler de Yugoslav göçmeni 500 evlerde aşırıyor.
gerçekten bahsedilen yer burasıymış.
Çok iyi.
Sorun var çekim devam ediyorsa. Sen neden abi sürekli Sakarya'ya gidiyorsun?
Orada okuyorum.
Tamam ama finallerin bitmedi mi abi?
Şu an hayatım orada devam ediyorum. Yok. Ha, bitti de bitler var.
Ha tamam anladım.
Aynen.
Mantıklı o zaman.
Evet arkadaşlar, ortam burada. Biliyorsun oğlum.
Ne okuyorsun bu arada Sakarya'da?
Makine.
Makine güzel. Kaçıncı sınıfsın?
Aynen. 3.
Allah kurtarsın abi.
3 güzel. Allah kurtarsın aynen.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Staj mı taş? Ne oldu abi?
Onları son sene yapacağım. Komple.
Cami.
Toplu.
Şahsım için önemli bir yere geldik. Şu an orayı terk ediyoruz. Daha ileri gitmekten tırstılar. Ya tırsmak değil de üşendiler çünkü bir şey yok diye. Ama Esenyurt gördüğünüz gibi böyle bir yer. Sürden arada kaldım. Beni ham yapmasınlar. Dostum gerçekten bahsedildiği kadar varmış ama böyle sokaklarında yürürken sanki her an böyle live leak'e yüklenecek gibi hissediyorum böyle Esenyurt son dakika. Ama kötü anlamda değil. Yani hani önümde bir olay olacak. Olaya ben dahil olmayacağım da benim önümde olacak gibi hissediyorum. Hislerim böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim. Korkunç yerleri çekemedik ne yazık ki. Çok güzel korku dolu anlar yaşadık. Garip garip tiplerle bir araya geldik. Şu an biraz daha güvenli bir yere geçtik sanırım.
Siz buradan mı alıyorsunuz?
Evet, buradan da
<sighs> Ya az önce gerçekten tuhaf bir yerdeydik. Zaten duman kokuyordu. Doğalgazsız bir yerdeydik şu an.
Adam 2003'te kasap sahibi yaşıyor.
Doğalgaz var.
Helal olsun.
Kasap mı? He. Senin kasap bu mu?
Evet.
Şu an bahsedilen kasaba geldik arkadaşlar. Emircan'ın vloglarını izlediyseniz. Podcastlerine. Birazdan bitebilir.
Oğlum Serkan Grip adam olsaydı Serkan Grip'in sahibi ben olurdum ama.
İşte bu. Burası mı?
Kolay gelsin. Ahmet burada mı? Ahmet. Tamam Ahmet. Aşağı tamam. Öylesine geldim ya. Kolay gelsin sohbete.
<laughs>
Oğlum bir insanlar Muhabbet diyor, bazısı Ahmet diyor. İsmi karışık.
Neyse durdurayım. GoPro'nun şarjı bitti şu an. Balkan Göçmenleri Derneği'ndeyiz.
Dışarıda oturabiliriz başta.
Yo.
Balkan Göçmenleri Dayanışması. Şu an bildiğiniz gibi Bulgar Göçmenleri Mahallesi'ndeydik. Parka geldik arkadaşlar.
Güzel lan küçük minimal.
Eymen'le babası çekiyor bunları.
Oğlum çok kaliteli lan bu. Benim GoPro'dan bile iyi.
İki çocuk.
Yok.
Hiç görmedim yani.
Böyle bir yer burada düğünler falan oluyormuş. Oğlum bence çok yani mistik ve muhteşem bir yer yani.
Abi ünlü bir YouTuber arkadaş da vlog çekiyor.
Abi ben Google puancısı Abdülkerim. Herkes benim hesabımı biliyor zaten.
Bir tane bize bir şey yapsana, topla bir hareket yapsana.
Ben yapayım mı abi?
Yap yap.
Çeksin abi.
Hangi takımda oynuyorsunuz?
Ben abi ben kızım ha.
Gerçek.
Şapka taktım o yüzden artık.
Bir çalımla geç arkadaşını.
Dur abi ben çalım yapayım.
Helal hadi.
Abi ben çalım yapayım.
Kadın futbolcu söylesene, ben bilmiyorum.
Hop. Oy!
Uy.
Almanya.
Abi gelsin gelsin.
Amelia Earhart. Aman tanrım. Oy. Hadi gençler görüşürüz, biz kaçtık.
Görüşürüz, iyi eğlenceler hadi. Bay bay.
Bizim otobüs kaçtı, hadi bay bay. Beyler dedim de o kızım.
Aa, doğru.
O kapşonlu olan kızım dedi ya, ben kızım dedi.
Aynen.
<laughs> Niye öyle bir şey dedi bilmiyorum.
Takınca erkeğim öyle.
<laughs> Ben niye öyle dedi bilmiyorum ama.
Nerede?
Orada nerede?
Fiyatın orada.
Vallahi öyle dedi. Ananı sikeyim, düşüyordum.
Batuhan nerede?
Şu anlık orada. Eski binası farklı yerdeymiş de.
Anadolu mu?
Restorasyon aynen.
İyi, güzel.
Ne diyeceğim?
Restorasyonda ölmüş.
Beyler şey ya, hiç intihar etmeyi düşündünüz mü?
Yok ben hiç düşünmedim ya.
Abi ben her gün düşünüyorum.
Abi.
Abi bro.
Ama geçen gün uyuyamadım. Neden biliyor musun?
Neden?
Mami'yi biliyorsun beni 7-1 yenmişti FIFA'da.
Mami mi?
Onunla Mami ile işte ev arkadaşım.
Mami kim? Mami.
Mami ile 3-3 kalınca yemin olsun uyuyamadım o gün.
Mami.
<laughs> O adrenalin damarlarımda aktı ya.
Yemin olsun üzerine annemin olamam dese bile yeter artık, aferindir. O sigara.
Abi sigara içmiyorsan neden çakmak? Buradayım. Aa.
Allah Allah.
Ben geldiğimde oradaydım.
Oğlum bu ortam muhteşem ya. Burayı çok güzel yapmışlar Bulgar göçmenleri.
Buraya gül yapmışlar abi.
Ya bak Bulgar demeyin oğlum, bak triggerlanıyor millet.
Balkan pardon, Balkan göçmenleri.
Bulgaristan Türk'ü insanlar olduğu için Bulgaristan göçmeni diyorlar. Balkan de, Balkan Türk'ü de.
Kusura bakma abi, biz buraların yerlisi değiliz.
Bulgar deyince Hristiyan oluyorsun.
Biz buraların yerlisi değiliz abi.
Slav oluyorsun.
Bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi ne bu şeyin adı ne lan?
Burası afet toplanma alanı bak.
Bu parkın adı ne?
Gazi Osman Paşa Parkı.
Gazi Osman Paşa Parkı'ndayız arkadaşlar. Burası Bulgar göçmenleri için önemli bir semtmiş.
Aynen öyle.
Öyle.
Bunun peyzajını arkadaşım babası yapmış biliyor musun?
Bulgaristan Türk'ü göçmenleri için. Burada da sushi var arkadaşlar.
Nasıl?
Onun da
Bayağı.
Allah Allah.
bir Balkan göçmeni bağlantısı varmış.
Burada peyzaj mimar. Ne zaman yaptı?
Benim de var aslında.
Vay işte kaç yılında yapıldı burası?
Annem direkt.
Çok eski ya.
Evet.
Şu an taşınmışlar.
Benim de.
Peyzajlık çok bir şey yok yani.
<laughs> Çakıl atmış.
Dostum.
Bir iki tane çakıl atmış yol
Havana,